Her şeyin harika gittiğini düşündüğünüz bir anda trendin aniden tersine döndüğü o anı hiç yaşadınız mı? İşte tam da bugün bu ani dönüşün ilk fısıltısı olan karakter değişimini, yani piyasa jargonundaki adıyla CHoCH'i masaya yatırıyoruz. Hazırsanız piyasanın bu gizli dilini çözmeye başlayalım. Eminim çoğumuzun başına gelmiştir. Güçlü bir yükselişin tam tepe noktasında alım yapmak ya da sert bir düşüşün en dibinde satışa geçmek. Bu tuzağa hepimiz düşüyoruz. Peki ya trendin karakterinin değişmek üzere olduğuna dair o ilk, o minicik sinyali yakalayabilseydik? İşte bu sorunun cevabı var ya, tamamen piyasanın yapısını doğru okuyabilmekte yatıyor. Bir şeyin anormal olduğunu anlamak için önce normalin ne olduğunu bilmemiz gerekir, değil mi? Bu durum piyasalar için de tıpatıp aynı. Hadi gelin piyasa yapısının bize her şey normal ve dikkat bir şeyler değişiyor dediği iki temel sinyale yakından bakalım. Yapı kırılımı, yani BOS, aslında trendin size yaktığı yeşil ışıktır. Size der ki merak etme, her şey kontrol altında, aynı yönde gazlamaya devam et. Yani kısacası trendin ne kadar sağlıklı ve güçlü olduğunu bize teyit eden sinyal bu. Ama asıl heyecanlı kısım şimdi başlıyor. Karakter değişimi, yani CHoCH. Bu, BOS'un tam tersi. Piyasanın size artık yeşil ışık değil de sarı ışık yaktığı o an size fısıldıyor. Oyunun kuralları değişiyor olabilir. O yüzden aman dikkat. İkisini şöyle yan yana koyunca fark daha da netleşiyor. BOS, trend senin dostun, yola devam et diyen güvenilir bir arkadaş gibi. CHoCH ise dikkatli ol, yolun ilerisinde bir ayrım olabilir diyen bir uyarı levhası. Yani biri size devam et derken diğeri bir saniye dur, düşün diyor. Ama tabii işler o kadar basit değil. Gördüğünüz her CHoCH trendin tamamen döneceği anlamına gelmiyor maalesef. İşte tam da bu nokta bizi her yatırımcının beynini kemiren o kritik soruya getiriyor. Bu sinyal gerçek bir tehlike mi yoksa sadece anlık bir dalgalanma mı? Yani gördüğümüz bu sinyal dev bir tsunami'nin ilk habercisi mi yoksa okyanustaki küçücük bir çırpıntı mı? Eğer bu soruyu doğru cevaplayabilirseniz, işte o zaman CHoCH sizin için gerçek bir silaha dönüşür. Çözüm aslında oldukça basit. Piyasaya iki farklı gözlükle bakmak. Biri, okyanusun gelgiti gibi güçlü ve yön belirleyici olan dış yapı, yani ana trend. Diğeri ise sadece yüzeydeki anlık dalgalar olan iç yapı. Gelgite karşı yüzmeye çalışmak ne kadar zorsa, ana trendin tersine işlem yapmak da o kadar yorucudur, değil mi? İşte en kritik noktada tam olarak burası. Eğer okyanusun kendisi, yani yüksek zaman dilimindeki ana trend yön değiştiriyorsa bu çok ama çok önemli bir sinyaldir. Bu, geminin rotasının tamamen değişebileceği anlamına gelir. Ama sadece yüzeydeki küçük bir dalga, yani düşük zaman dilimi bir karakter değişimi gösteriyorsa, bu genellikle ana trendin içinde sadece küçük bir mola, bir nefes alma anıdır. Tamam, şimdi sinyalin ne olduğunu, bağlamın ne kadar hayati olduğunu anladık. Şimdi gelin madalyonun öbür yüzüne bakalım. Bu sinyal akıllı para tarafından size karşı nasıl bir tuzağa dönüştürülebilir?
Bu tuzağın bir adı var. Inducement, yani teşvik. Piyasayı yöneten büyük oyuncuların sizin gibi yatırımcıları avlamak için kurduğu mükemmel görülen bir yemdir bu. Size o kadar net, o kadar bariz bir sinyal sunarlar ki işte bu dersiniz ama asıl amaçları sizin stoplarınızı patlatıp paranızı cebe indirmektir. Bu tuzak aynen usta bir avcı gibi 3 basit adımda işliyor. 1. Önce ortaya karşı konulmaz bir yem atarlar. 2. Sonra sanki ders kitaplarından fırlamış gibi mükemmel görünen o sahte CHoCH ile tuzağı kurarlar. Ve 3. Siz işte fırsat diye atladığınız anda kapan bir anda üstünüze kapanır ve avlanmış olursunuz. Ve bu da bizi trading'in belki de en büyük paradokslarından birine getiriyor. Eğer bir setup, bir sinyal gerçek olamayacak kadar mükemmel görünüyorsa, bilin ki muhtemelen gerçek değildir. O sizin için bir fırsat değil, sizin paranız için kurulmuş bir tuzaktır. Peki, tamam, anladık. Tuzaklar var ama biz bu tuzakları düşmeden CHoCH'yi nasıl kendi lehimize kullanabiliriz? İşte tam da bu noktada işimize yarayacak iki temel strateji karşımıza çıkıyor. İlk stratejimiz, akıllı para traderlarının favorisi olan tam bir cerrah hassasiyeti gerektiren yöntem. Burada olay şu. Geçerli bir CHoCH gördünüz ya, hemen atlamıyorsunuz. Hayır, sakin kalıp sabırla bekliyorsunuz. Neyi mi? Fiyatın o kırılımı başlatan ana bölgeye geri dönmesine. Bu bir emir bloğu olabilir ya da fiyatta bir boşluk olan bir alan olabilir. Fiyat tam o noktaya, o kaynağa geri döndüğü an, işte o zaman tetiği çekiyorsunuz. Yani tam bir keskin nişancı gibi sabırla en doğru anı bekliyorsunuz. İkinci strateji ise ben işimi sağlama alırım diyenler için daha muhafazakar bir yaklaşım. Burada da CHoCH'u görüyorsunuz ama yine hemen işleme girmiyorsunuz. Bunun yerine bir dakika bakalım bu gerçek bir dönüş mü diyerek yeni yönde bir teyit, yani bir BOS daha bekliyorsunuz. Fiyat yeni yönde de bir yapı kırılımı yaptığı an tamam diyorsunuz, bu trend artık teyitlendi. Evet, belki partiye biraz geç kalmış oluyorsunuz ama en azından partinin doğru adreste olduğundan emin oluyorsunuz. Tamam, sinyali anladık, tuzakları öğrendik, stratejileri de cebimize koyduk. Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde buradan çıkarmamız gereken en temel ders ne? Şunu asla unutmayın. Güvenilir, yüksek olasılıklı bir CHoCH sadece grafikte gördüğünüz bir çizik değildir. O, 3 adımlı bir zihinsel kontrol listesidir. 1. Bağlam. Yani büyük resim ne diyor? 2. Teyit. Bu sinyali destekleyen başka bir şey var mı? Hacim gibi mesela. Ve 3. Risk. Ya bu çok bariz durmuyor mu? Acaba bir tuzak olabilir mi? İşte bu 3 sorunun cevabından emin olmadan sakın tetiğe basmayın. Ve işte asıl olayı kavradığımız yerde tam burası. CHoCH'u size al ya da sat diye bağıran bir sinyal olarak düşünmekten vazgeçin. Onu daha çok piyasanın şöyle omzunuza hafifçe dokunup kulağınıza fısıldadığı bir soru olarak görün. Hey, uyanık mısın? Çünkü filmin senaryosu değişmek üzere olabilir.